Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün Fenerbahçe Konya deplasmanından 3-2 kazanmasını bildi ve Galatasaray arasındaki puan farkının açılmasına müsaade etmedi ve 8 puanlık farkı korudu. Bugünkü maça bakarsak özellikle Konyaspor maçın hemen başında 1-0 öne geçti ve acaba Fenerbahçe bu maçı çevirebilir mi diye herkesin içinde şüpheler olmuştu. Ama Fenerbahçe duran toplara çalıştığı belli. Tadic'in ortasında Mert Müldür, ikinci golde ise Szymański'nin ortasında Çağlar Söyüncü ile 2-1 öne geçti ama ilk yarının sonlarına doğru durum 2-2'ye geldi. İlk yarının sonlarına doğru En-Nesyri bariz ve net bir pozisyondan yararlanamadı ve devre 2-2 berabere bitti. İkinci yarı kalecinin yaptığı hatayla, Konyaspor kalecisinin yaptığı hatayla Tadic güzel bir gol attı ve 3-2 kazanmasını bildi. Ama ben bugünkü maça bakıyorum. Ben gerçekten Fenerbahçe'nin şampiyon olabilme ihtimalini hiç görmüyorum. Yani Fenerbahçe, Ali Koç geçen de açıklama yapmıştı. Güzel, iyi transferler yapacağız diye. İşte Fenerbahçe yönetimi Ali Koç yine çok büyük bir hatanın eşiğinde. Yani ben Jose Mourinho ile Fenerbahçe'nin şampiyon olabileceğini düşünmüyorum. Yani kim gelirse gelsin şu anda Fenerbahçe'ye bu sezon ben şampiyon olabileceğini düşünmüyorum. Bir sürü transferler yapacaklar. Jose Mourinho'nun istediği oyuncuları alacaklar. Sezon sonu ben büyük bir ihtimalle Jose Mourinho Fenerbahçe şampiyon yapamazsa gideceğini düşünüyorum. Gittikten sonra aldığı transferler yine Fenerbahçe ekstradan ağır bir külfet bırakacağını ben düşünüyorum. Yani tekrardan büyük bir hatanın içindeler. Burada Ali Koç acil bir karar alması lazım. Halen daha bazı şeyler kaçmamışken Fenerbahçe ve ligi iyi bilen bir teknik direktörü getirip de halen de bu fırsat kaçmamışken bir şeyler çevirebilirler. Çünkü bugünkü Fenerbahçe bakıyorum yani oyun olarak ilk yarı biraz gittili geldili oldu ama Fenerbahçe ilk yarı iyi top oynadı ama ikinci yarı gerçekten Fenerbahçe rezalet bir top oynadı. Yani Konyaspor'un 3. golü bulmaması gerçekten Fenerbahçe için büyük şanstı ki Konyaspor da bence iyi bir takım değil. Ama güzel bir atmosfer, taraftarın desteğiyle falan yine iyi bir bugün Fenerbahçe kadar performans gösterdi Konyaspor. Yani demek istediğim ben boşu boşuna bu kadar maliyetler harcamalarının ben yanlış olacağını düşünüyorum. Sezon sonunda Fenerbahçe şampiyon olamazsa yani Ali Koç muhtemelen kalmayı düşünüyor ama çok büyük sıkıntılar doğacaktır. Sezon sonu yine bir teknik direktör değişikliğine gidecektir. Yeni bir yapılanmaya gireceklerdir. Eğer ki yeni bir yapılanmaya giriyorsanız Jose Mourinho ile bugün tekrardan gördük ki şampiyon olma ihtimali sıfır. Hemen acil bir karar alıp mesela Türk İstanbul'a döndüğünüzde Jose Mourinho ile yolları ayırıp hemen Fenerbahçe'yi bilen bir tane teknik direktörle tekrardan bu mücadelenin içerisinde yer alabilirsiniz. Bakın Fenerbahçe'nin kötü bir kadrosu yok. Fenerbahçe'deki futbolcuların performanslarının bu kadar dip seviyeye düşmesinin bir nedenini araştırmaları lazım. Neden bu futbolcular bu kadar kötü performans gösteriyor? Freddy'dir. Bugün mesela bakıyorsunuz Çağlar, Söyüncü, Djiku gerçekten Performansları son derece yetersiz. Bir de bakıyorsunuz mesela maçın sonlarına doğru ya Dzeko ya kaç yaşına gelmiş adam, Tadic sonlara doğru çıktı. Yani neden bunlar bu kadar süre oyunda alıyorlar? Bu Cenk Tosunlar, İrfan Can Kahveciler, ne bileyim Cengiz Ünderler neden hiç forma şansı bulamıyorlar? Genelde tipik değişikliklerden birisi nedir? Sağ bek değişikliği. Sağ bek değişikliğini veyahut da sağ bekte oynayan Osayi Samuel yedekteyse o girer. Mert Müldür yedekteyse maçın sonlarına doğru o giriyor. Yani gerçekten çok tuhaf ve anlaşılması güç, çok amatörce bir hocalık gösteren bir Jose Mourinho. Bakın buradan söylüyorum. Fenerbahçe bu şekilde şampiyon olamayacak. Eğer ki Ali Koç ben liderim, benim liderlik özelliklerim var diyorsa bugünden bu durumu görmesi lazım ve buna göre bir yol çizmesi lazım. Yoksa bu sezonda gerçekten eleştirinin en büyük odağı kendisi olacaktır. Bu sezon şimdi hakkını yememek lazım. Dünya çapında bir hoca getirdi ve hocanın istediği her şeyi de yaptı ama bu hocayla bu ışığın tutmayacağı belli. Yani acil bir karar alması gerekiyor. Yoksa artık Fenerbahçe'deki başkanlık süreci bitmiştir benim gözümde. Şampiyon olamasa, devam etmiş olsa bile artık taraftarlar her maçta çok büyük tepkiler gösterecek ve bu 3 yıllık süreçte olmadan mecbur kongreye gitmek zorunda kalacak. Bugünden söylüyorum. Acil bir karar alması lazım. Bakın tren kaçtı, kaçmak üzere. Yani gerçekten ligi bilen, takımı bilen bir teknik direktörle mesela bugün sol açıkta oynayan Yusuf Erdoğan. Acaba Jose Mourinho Yusuf Erdoğan'ın hızlı bir futbolcu olduğunu biliyor mudur? Mesela ilk başta buradan örnek vermek istiyorum. Hani bu gibi benzer, yani tamam Jose Mourinho çok büyük tecrübeli bir teknik direktör ama ne yazık ki geçmişte kaldı ve ne yazık ki Fenerbahçe'deki futbolcuların yüzlerine bakıyoruz. Hepsi çok mutsuz ve umutsuz. Mesela geçen sezon İsmail Kartal takımı bir araya orta sahaya toplamıştı ve bir konuşma yapıyordu. Orada Fred biraz tiye almıştı İsmail Kartal'ı. Böyle dalga geçer gibi kafasını falan sallamıştı. Acaba şu anda pişman mıdır? Çünkü Fenerbahçe takımı alan o kadar açık ki yani takım hem çok yoruluyor hem de bütün futbolcuların performansı yerlerde geziyor ve haftalardır bu hatayı göremeyen bir Jose Mourinho'yla anlam veremediğim bir durum. Tabii bundan sonraki süreçte neler olacak göreceğiz, bakacağız. Ama bugün Fenerbahçe'nin karşısında daha iyi bir takım, daha sert bir takım olmuş olsaydı Fenerbahçe'nin puan alması gerçekten imkansız olabilirdi. Dediğim gibi Ali Koç'un acil bir karar alması lazım. Ya kendi başkanlığını kaybetmek üzere ya da teknik direktörden vazgeçmesi gerekiyor. Çünkü bu haftalardır haftalardır görüyoruz. Hem ligde mücadele ediyor hem UEFA'da bu kadar maç takımda çıkmış ama takımda en ufak bir ilerleme yok. Böyle tuhaf tuhaf sistemler deniyor. Tuhaf tuhaf hal ve hareketler içerisinde bulunuyor. Fenerbahçe'deki futbolcuların performansları olduğu gibi aşağı bir durumda ve buna dair de Fenerbahçe en ufak bir şekilde ilerleme sağlamıyor. Bakalım zaman bize neyi gösterecek ki geçmişteki Ali Koç'un yapacağı hataların hep bir adım öncesinden söylemiştim ve söylediklerimin hepsinde de haklı çıkmıştım. Haklı çıkmak asla istemiyorum ama gözüken o ki yine de haklı çıkacağız. Ben diyorum boşu boşuna o kadar paralar harcayıp da transfer yapmayın. Çünkü Bu sezon artık iş işten geçti. Bence eğer bir şey yapmak istiyorsanız teknik direktör değişikliğine gidin diye ben düşünüyorum. Tekrardan farklı videolarla karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.